En önemli şey seninkinin bugün kendi kendine harakiri yapmış olması.
Allah da abi diyorum da Allah vardı abi, Allah vardı. Ya abi vallahi bunlar Gayretullah'a savaş açtı. Yemin ediyorum Gayretullah'a savaş açtı da. Ya bu kadar zulüm abi arşı aleme ulaştı ya. Yemin ediyorum buraya koy küllüğü oğlum. O kulaklığı şarja koyun oğlum.
Saygı Öztürk'e o konuşmayı yapması bugün gün boyunca o konuşuldu şeyde, sosyal medyada. Aptal herif diyor ki biz olmasak buraya mafya çöker.
Sen nesin? Emekli değil misin lan de senin ne özelliğin var?
De ama o en çok bizimkine şey vuruyor, darbe vuruyor. Yani diyor ki burada asayiş yok, ben sağlıyorum.
Ya abi sana bir şey söyleyeceğim de. Ya abi bizi bir arkadaş aradı, bizim yakınımız. Dedi ya arkadaş dediği şey söylüyor dedi. Hani benim üstüme çok geliyorlar. Ben bir şeyler hani böyle ufak tefek söyleyeceğim. Kusura bakmasın. Dedim tamam. İlk gün bir açıklama yaptı. Interpol kararı. Tamam devlet. O bu suç örgütü. Ya abi ertesi günü şey dedi ya. Pislik mafya babasını. Bu deli mi abi? Yani bu ne diyor abi ya?
Vallahi abi ben bir şey söyleyeyim, ben anlamadım. Ben dün orada şöyle bir şey ifade kullandım. Niye dedim sadece sen atlıyorsun yani? Ben dedi yani hiç AK Partililerden bir tanesi konuşmuyor. Sen niye kendini ortaya atıyorsun?
Ne dedi abi?
Hiç yani cevap vermedi.
Ya abi bu adam sana söylemedi mi? Cumhurbaşkanımız da ben de onu çok seviyoruz 5 ay önce.
Abi aynen Süleyman'a da söyledi. Ama burada bir strateji mi uyguluyor, başka bir şey mi yapıyor bilmiyorum.
Abi pislik diyor ya, ben 2 tane kızım için dünyayı ateşe veriyorum. Herkes araya girdi. O kızı çocuk arkadaşları okulda demeyecek mi benim kızlarıma? Pisliğin kızları diye. Ben pis miyim abi ya?
Estağfurullah.
Bu deli mi abi? Anlamadım ki abi ya.
Vallahi abi ben şöyle söyleyeyim sana. Öyle bir durum ki, öyle arada kalmış durumdayım ki aklım durmuyor. Bir tarafta sevdiğim bir dostum, öbür tarafta sevdiğim bir dostum. <laughs> Yani
Ama abi delikanlılıkta böyle bir şey var mı abi ya?
ben anladım ya.
Yok abi. Bak ben bir şey söyleyeyim.
Ya abi biz onun için öbür damat beyle Berat beyle düşman olduk da benim akrabalarım bunun yanında illere bunu sokmuyorlardı da abi genel başkanlığı oynadığında kim gidiyordu?
Bak.
Benim akrabalarım ya 6 ay nöbet tuttu, hep yanındalardı. Bu kadar emek var abi, o benim dönüş biletimdi ya.
Arayanlar ne diyor abi?
Abi ben herkesi tersliyorum, araya girmeyeceksin ama Süleyman...
Hayır hayır. Bizim arkadaşla ilgili arayan ne diyor?
Abi kimse anlayamadı ki ya. Hani Nisan'da dönüyorduk abi biz, bu deli mi? Bu bizim dönüş biletimizdi abi, her şeyi onun üstüne yatırdık ya.
Anlam veremiyorum ben abi.
Onun yüzünden düşman olduk da abi biz bu adamlarla. Biliyorsun da abi, sen yaşadın süreci de abi, hepsini biliyor.
Tabii tabii.